Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Mübarek olsun Ramazan bayramınız. Hepinizin, çoluğunun, çocuğunuzun, ailenizin, herkesin bayramını kutlarım. Güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Biliyorsunuz bizim buralarda bayram bayram yok. Ama çok güzel bir gün. İnşallah Türkiye'de de böyledir hava. Genelde hatırlıyorum ben de. Yani bizim çocukluğumuzda daha çok öyleydi. Bayram günleri özellikle havalar çok güzel oluyordu. Ben şimdi nereye gidiyorum? Burada bizim bir dayımız var. Türk. Onun bayramını kutlamaya gidiyor. Ona bir sürpriz yapayım. Kimse gitmiyordur muhtemelen, burada zaten birkaç Türk var. Sanmıyorum onların da gittiğini. Gideyim ona bir sürpriz yapayım. Biraz da manzarayı görerek gidelim. Daha yeni uyandım ben, saat 8.30 şu anda burada. Elim yüzüm şiş yani. Gördüğünüz gibi burada sokaklar bomboş. Hatta ben biraz önce Metin abiyi aradım. Bayramını kutlamak için. Unuttum da onun çalıştığını yani. Bizim kafa aynı Türk kafası yine, bayram oldu mu çalışma olmaz kafası. Adam harıl harıl çalışırken aradık adamı bir de. Doğru düzgün konuşamadık da.
Foi o jeito que ele falou depois.
Dediğim gibi burada bir dayımız var. Onun yanına gidiyorum ben şimdi. Onun bayramını kutlayayım. Ona da bir sürpriz olsun. Hem onun çayı falan vardır, gideriz bir çay içeriz, bir sohbet ederiz. Bir saat kadar, ondan sonra yeniden geriye dönüş yaparım ben. Şimdi gideceğimiz dayımız hemen hemen 70 yaşında. Neredeyse gezmediği ülke kalmamış. Yıllardır geziyor. Afrika'sından, Avrupa'sından her tarafı gezmiş yani. Son sanırım 3 yıldır Brezilya'da. O da seyyar satıcılık falan yapıyor. Bir şekilde hayatını idare ediyor. Burada bir ev tutmuş. Yine siz göremeyeceksiniz onu çünkü kameralara çıkmayı hiç istemiyor, sevmiyor. Ama çok iyi biridir. Hemen hemen her gün görüşüyoruz. Her gün gelir yanıma satış yaptığım yere. Sohbetimizi ederiz. Dediğim gibi gideyim, ona da bir sürpriz olsun.
Bakalım artık burada son bir hafta nasipse. Bir hafta sonra yolcu yolunda görek gideceğiz. Dün akşam yine yağmur yağdı. Tam saat 8-8.30 gibiydi falan da herhalde. Toplandık gittik. Bir de yağmurda kaldım biraz. Kaldım dediğim ıslandım yani. Birkaç gün arka arkaya devamlı böyle ıslanınca boğazım şişti. Bir de hostelde klimayı sonuna kadar açıyorlar arkadaş. Kapatıyorum yine açıyorlar. Kapatıyorum yine açıyorlar. Öyle biraz sıkıntımız var. Şimdi Türkiye'de herkes bayram havasında değil mi? Herkes bir yerlere gidiyordur el öpmeye. Gerçi o büyük şehirlerde pek kalmadı artık da. Bizim köyde öyleydi. Sabah erkenden el öpmeye. Ve şöyle bir şey var. Hani bayram 3 gün 4 gün oluyor ya. Bizim köyde bayram günü öğlende bitiyor. Öğleye kadar herkes gidiyor, el öpüyor, bayramlaşıyor. Öğleden sonra herkes tarlaya. Şimdi mesela köyde tütün zamanı. Tahmin ediyorum yine ya. Öğleye kadar bayram yaparlar. Öğleden sonra tarlaya.
A cachaça matou ele. Tanto beber, bebia, trabalhava certo, chegava.
Gerçi bayağıdır köye de gidemedim. Belki artık değişmiştir gençler çünkü her şey değişiyor. Tütün eken de çok kalmadı bizim zamanımızdaki gibi ama yine de var. Ekenler var yani. Duyuyor musunuz sabah sabah müziği nasıl açmış? Sabah saat daha burada 9'a gelmedi daha saat. Ve müzik açan yer şu gördüğünüz eczane. Biraz kapatacağım mikrofonu. Görüyor musunuz eczanenin müzik sistemini nasıl? <laughs> Biz anlatınca belki komik geliyor ama gerçek bunlar arkadaşlar. Eczanede öyle bir müzik sistemi var yani.
Ramazan'ı da bitirdik bu arada. Artık yola çıkmak için pek bir engel de kalmadı. Rahat rahat çıkarız. Geçen canlı yayında da biraz bahsetmiştim. İki seçenek var önümde. Biri otostop karayolu ile gitmek. Çok uzun sürecek o da biliyorum. Peru'ya, Peru'dan Kolombiya'ya, oradan işte Kolombiya'dan sonra bir sıkıntı var karayoluyla. Onu aranızda bilen varsa, biz Yasin'le görüşüyoruz devamlı da. Kolombiya'dan Panama'ya karayoluyla almıyorlar. Aralarında bir sıkıntı varmış canım sanırım.
Uma bolsinha de remédio tá aí dentro?
Kolombiya'dan Panama'ya karayoluyla geçemiyoruz. Şimdi buradan Kolombiya'ya geçiş yapsam uçakla hem gidiş hem dönüş bileti alman gerekiyor. Kolombiya öyle alıyor. Onu da yapamam. Yani her yönden önümü tıkıyor yol. Şu Panama sıkıntısı olmasa otostopla motostopla yavaş yavaş koyulacağım yola. Ama böyle sıkıntı olunca düşünüyorsun yani, hadi Kolombiya'ya gittin, orada kaldın, geçemedin, ne olacak? İkinci bir seçenek de buradan El Salvador'a direkt uçuş. O da pahalı işte, nereden baksan 500 dolar buluyor. Direkt uçuş. El Salvador'dan sonra Guatemala. Guatemala Meksika vizesini en rahat veren ülkelerden biri. Orada bir Meksika vizesi denemek. Yani bu kartellere para kaptırmadan Meksika vizesini denemek. Eğer alırsak rahatlıkla Meksika'ya giriş yaparım zaten. Alamazsak yine illegal. Yani düşünüyoruz düşünüyoruz günlerdir, düşün düşün hep aynı şey. Sonuçlar aynı yani. Her yerde bir tıkanıyor mutlaka. Ama gidip denemek lazım ya. <coughs> İşte Sao Paulo'ya uğrayacağım. Giderken zaten mecbur. Orada Eren'le bir konuşayım. Eren çünkü çok gezdi oraları. Gezginlik yaparken çok gezdi. Yolları bilir. Nasıl gidilir, nasıl edilir.
Ama en son konuştuğumuzda ben demiştim yani karayoluyla gideyim Peru'ya falan. Onun dedi de abi diyor yani hadi buradan git, burası Sao Paulo gibi yerler değil diyor Brezilya'nın geri kalanı. Amazon ormanları gibi köylerden geçeceksin. Orada nasıl satış yapıp da geçmeyi düşünüyor. Mantıklı söylüyor. Biz tabi haritaya bakarak ezbere konuşuyoruz. Şuradan şöyle gideriz diye ama o geçeceğimiz yollar hep ormanmış. Bakacağız, bulacağız bir çare ya. Neyse hiç can sıkmayalım. Niye? Çünkü bugün bayram. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Şu karşıda gördüğünüz mavi beyaz boyalı yer polis karakolu. Tam bunun arka sokağı da buranın illegal ticaretinin döndüğü yer. Sokağa girer girmez zaten yanına 3-5 kişi geliyor. Ne istiyorsun? Neye ihtiyacın var? Hemen satış yapmaya çalışıyorlar. Geçen geldiğimde buradaki evlerin çoğunu bastı polisler de. Tabii hiçbir şey bulamadılar yani. Zaten mahalleye girdiği anda bir polis arabası herkesin haberi oluyor. Bir şey bulmasının da imkanı yok zaten. Neyse dayının evine yaklaştık. Onunla bir bayramlaşayım. Ondan sonra giderken de biraz çekim yaparım. Bugün atarım bu videoyu zaten. İzleriz. Evet arkadaşlar, ben dayının yanından ayrıldım. Bayramlaştık. Sevindi. Hatta torununun çocuğu olmuş. Onun resimlerini falan gösterdi. Bayağı mutluydu yani. Sonra Polat geldi. Polat'la da oturduk falan. İşte dayı videoya çıkmak istemediği için, sevmediği için böyle şeyleri çekemedik bir şey de. Ama bayağı güzeldi ya. Bir saat falan sohbet ettik üçümüz. Dediğim gibi dayının çayı var. <laughs> Çay içtik. Polat kardeşim paraya kıymış. Meyve almış gelmiş. Güzeldi, güzel bir sohbet oldu ya. Şimdi markete uğradım gelirken. Bayram havasındayız ya. Artık şeylere, kasiyerlere iyi bayramlar demek <laughs> geçiyor içimden. Son anda kendimi tutuyorum. Bu da alışkanlıklar işte.
Şimdi gideceğim hostele. <clears throat> Bu videoyu atarım. Bir saat sonra da çıkarız yeniden işe. Ya gündüzleri kimse olmuyor ama bazen de belli olmuyor. Bir öğrenci grubu rast geliyor. İş yapıyorsun. Havaya baktım, saat 4'ten sonra yağmur gösteriyor. Zaten bulutlar oradan biraz gelmeye başladı. Alışkanlık oldu artık havaya bakmak. İnsan yağmurdan korkar mı? Korkuyoruz işte. Ay ay. Bu benim dışarıdaki ilk bayramım sanırım ya. Evet. Yurt dışında kutladığım ilk bayramım. Daha önce bir yılbaşını Rusya'da kutladım. Geçen yılbaşını Rio'da kutladım. Rusya'da Moskova'da kutlamıştım. Burada da Rio'da kutladık. Bir de bayramı dışarıda kutlamak nasip oldu. İyi Allah'tan şu YouTube var ya. Vallahi. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir sürü arkadaş tanıdık. Instagram'dan, WhatsApp'tan yazanlar. Eyvallah kanka. Instagram'dan, WhatsApp'tan yazanlar çok fazla. Bayram mesajları geldi hep, çok iyi yani. Çok hoşuma gitti. Hepiniz sağ olun, var olun. Böyle bugün de böyle geçireceğiz. Aslında diyoruz bazen Polat'la şey yapalım, balığa çıkalım, balık tutalım falan diye de. Diyoruz ki bugün de çalışalım sonra, bugün de çalışalım sonra derken çıkamıyoruz bir türlü. Zaten onun çok saçma bir çalışma şekli var. 12'de gidiyor, öğlen 12'de, 3'te geliyor. 6'da yeniden geri gidiyor, 10'da geliyor gece. Gördüğünüz gibi sokaklarda pek kimse yok. Çünkü sabah daha erken yani. Bu YouTube sayesinde bir sürü milletten arkadaşım oldu ya. Ya hepsi Türk de yani yurt dışında da yaşayan bir sürü arkadaşım oldu. Güney Kore'de var, Gürcistan'da var, Almanya'da var, Amerika'da var, Arjantin'de var. Kolombiya'da zaten Yasin var.
Başka nerelerden var düşünüyorum da. O Cibuti mi ne? <laughs> Afrika'da bir yer var. Oradan bir arkadaş var. Orada şey yapıyormuş. Çamaşır suyu, deterjan gibi şeyler üretiyormuş. İyi oluyor böyle sohbet etmek, muhabbet etmek. Brezilya'da yaşayan arkadaşlar var, bir sürü Türkler. Hiçbiriyle yüz yüze görüşmedik ama YouTube sayesinde tanışıp devamlı konuştuğumuz arkadaşlar var. Sağ olsunlar, iyi bilgiler veriyorlar. Nasıl gidilir, nasıl yapılır, nereden geçilir. Ya herkes bir çaba sarf ediyor aslında yani iyilik yapmak için. Biraz da yurt dışında olmanın yalnızlığının verdiği şey sanırım bu. Herkes birbirine destek olmaya çalışıyor. Yani bizim ilk videolarda gördüğünüz gibi herkes kötü değil. Gerçekten öyle. Gerçekten destek olmaya çalışanlar, yani bunu maddiyat olarak düşünmeyin, manevi olarak, fikir olarak, düşünce olarak destek olmayanlar çok var. Olmak isteyenler çok var. Burası çamaşırhane. Burada 20 reale sanırım yıkatıyorsun çamaşırları. Yani bu turda çok arkadaşla tanıştık. Bu da iyi bir şey ya. Biraz önce Facebook'a baktım. Facebook'ta herkes bayram kutlamaları. Herkes bayram mesajları. Bayram, bayram, bayram. Komple Facebook hep bayrama geçiyor. Vallahi arkadaşlar, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla geçirdiğiniz her saniyenin kıymetini çok iyi bilin. Çok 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 iyi bilin. Dünyada geri gelmeyen tek şey zaman. Böyle hayatınız keşkelerle dolu olmasını istemiyorsanız para pul hikaye. Onlar her türlü hallediyorsun. Ama ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla geçirdiğiniz bir saniyenin bile o kadar çok önemi var ki. Çok yani. Hep keşkeler kalıyor. Ne diyelim, buna da şükür.
Ben yavaş yavaş yaklaşıyorum. Şuradan markete gideceğim. Oradan bir alışveriş yapacağım. Ondan sonra hostele. Arkadaş hostelde de bir çocuk var. Klimayı sonuna kadar açıyor, hasta etti iyice ya. Zaten yağmurda iyice hastalanmıştık. Kapatıyorum, o açıyor. Tartışmak da istemiyorum. Ama bugün de aynısını yaparsa yeter yani. Ben burada kapatacağım arkadaşlar. Çünkü belediye hoparlöründen müzik çalıyor ya. Neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizin bayramını, Ramazan bayramını kutlarım. Ailenizle, çoluğunuz, çocuğunuzla huzurlu bir bayram geçirmenizi dilerim. Allah'a emanet.